Selamlar herkese. Bugün sizlerle şöyle içimizi ısıtacak bir tavuk çorbası yapacağız. Bunun için öncelikle tavuklarımı tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine suyunu ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Üzerine defne yaprağı ve tane karabiberi ilave ediyorum. Tuzunu da ilave edip artık tavuğu haşlamaya bırakıyorum. Çorbamız için tavuğu haşladım, diktim. Şimdi tencerenin içerisine sıvı yağı alıyorum. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı kadar şehriye ilave edip hafif kavuruyorum. Şehriyemizin içerisine sarımsağı ilave ediyorum. Sarımsağından sonra haşlamış olduğum tavuğun suyundan içerisine ilave ediyorum. Çorbamın içerisine tavuklarını da ilave edip böyle çok az kaynatıyorum. Çorbamızın terbiyesi için kabımızın içerisine yoğurt aldık, un ve yumurtayı aldık. Güzelce çırpıyoruz hepsini. Biraz da su ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Çorbamızın altını kısıyorum. Hazırlamış olduğum terbiyeyi çorbamın içerisine karıştırarak ilave ediyorum. Çorbanın suyundan ayrıca alıp terbiyenin içerisine eklemeye gerek yok. Karıştırarak eklediğiniz zaman toparlanma ya da kesilme yaşamayacaksınızdır. Son olarak kaynayan çorbamızın içerisine yarım limonun suyunu ve biraz da tuz ilave ediyoruz. Limonu ve tuzunu ilave ettikten sonra birkaç dakika daha kaynatıyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz artık. Çorbamız hazır. Evet, çorbam servise hazır. Şöyle hemen kaselere alıyorum. Tam bir vitamin deposu. Çorbamın üzerinden şöyle yağ ve kırmızı biber gezdiriyorum. Artık servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.